İşte.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Spider'leri tanıtacağım. Bu mor bir Spider. İşte bu da bir örümcek tarafından ısırılır. Miles gibi bir numaralı değildir. Mor olmasını biraz şaşırdım bunu. Ama burayı okuyabilir bazılarınız biliyordur tabi. Şimdi Scarlet'e geçelim bakalım. Bir de bu adamın insan yüzü nasıl biliyor musunuz? Sarı. Saçları sarı. Kaşları da mesela bazen maskesini çıkarıyor. Posterlerde, dergilerde görebilirsiniz bu Spidey'i. Beyaz bir Spidey var burada. Bu da bir örümcek tarafından ısırılır. Aslında bütün Spidey'ler bir örümcek tarafından ısırılır. Arkadaşlar diğer sayfaya geçelim. İşte bu biraz geveze bir Spider-Man'dir. O da örümcek tarafından ısırılır. Sinemasını da görmüştüm. İşte Miles Morales örümceğini biraz siyaha boyamışım. Kollarındaki kırmızılıklarını gördünüz mü? Ve şuralara biraz mavilik yaptım. İşte bir tane bir film Spider'ı. Miles Morales'in arkadaşı olan Spider de yaptım. İkisi de Spider. Ve bu da Rock Spider, Pa Spider yani. Diğer sayfaya geçeceğiz. Bu biraz yaralanmış görünüyor bu Spider. İşte Peter Parker'ımız burada. Bu maskesini birazcık çıkarmış Spider ama hepsi örümcek tarafından ısırılır. Bu da mesela arkadaşlar. İşte örümcek kız. Gördüğünüz gibi bunu biraz değişik yaptım. Ben oyuncağını görmüştüm. Eklemli böyle. İşte bu da Dedektif Spider. Yani bir filmde görmüştüm. Ve videomuz bitiyor. Görüşürüz.